Biricik karıma, Belkıs'ıma göz koyduğun içindi bu. Beni saf dışı bırakıp ona ulaşmak istedin. Namusumu çaldın. Hevesin geçince karımı yüzüstü bıraktın. Karım da biricik kızımızı Gölcük'e, annemin yanına bırakıp kaçtı. Sonra da oradan oraya savruldu. Haysiyetimi çaldı. Deprem oldu. Annem öldü. Kızımın ne ölüsünü ne dirisini çıkaramadık toprak altından. Umutlarımı çaldın. Geriye bir tek öfkem kaldı. Bu da senin her şeyini yok etmeye yeter. Nasıl? Aile mezarlarını beğendin mi?
Zahmet etmişsin. Ama ailemden tek bir kişinin bile oraya girdiğini göremeyeceksin.
Ha, öyle deme. Yarın ne olacağı belli mi?
Tabii. Ama ne Aslı'yı ne de oğlumu öldüremedin. Gururun kırılmıştır. Yenilgiyi kabul edebilecek bir tip değilsin.
Benim çocukluğumda en büyük zevkim neydi biliyor musun? Bir kova su doldurup fareyi içine sokmak. Konuş.
Efendim, ikisi de evin içinde.
Pencere demirleri?
Gevşetildi efendim.
Fare tam boğulacakken kutuyu dışarı çıkarırdım. <laughs> Birkaç kere yapardım bunu. Bilirsin Namık. Çocuklar biraz acımasız olur. Fare öğrenirdi. Tam boğulacakken dışarı çıkarılacağını. <laughs> Ama dördüncü, beşinci batırışımda çıkarmazdım. Umut etmek iyidir derler. Katılmıyorum. Umut bazen büyük bir işkence olabilir.
Hala sormadın.
Neyi?
Kızını
Ah, onun için buluşmuştuk değil mi?
şu anda elime yapışıp buldun mu kızımı, nerede, sağlığı yerinde mi diye sormak zor geliyor değil mi? Bana zayıf tarafını göstermek, elime düştüğünü kabul etmek zor geliyor değil mi?
Ne var o zarfın içinde?
Ha şöyle, biz eski dostuz. Birbirimize rol yapmamamız lazım. on dokuz Ağustos sabahı yola çıktık. İnşaat olarak. Gölcük'teki manzarayı görmeyen bilmez. Mahşer yerini de kıyameti de orada gördüm. Göçük altından kaç kişiyi çıkardım hatırlamıyorum bile. Özellikle aradığım birisi vardı tabii. Yedi sekiz yaşlarında güzel mi güzel bir kız. Buldum da. Onu nasıl bulduğumu hiç anlatmayayım sana. Bir babanın yüreğinin dayanabileceği şeyler değil. Nasıl bir şoka uğradığını tahmin edersin. Hiçbir şey hatırlamıyordu. Aldım yetimhaneye yerleştirdim. Gözüm hep üstünde oldu tabii. Şu anda elimi uzatsam saçına dokunabilecek kadar yakınım. Ha saçı demişken o içindeki saç telini bir teste tabi tut. Bir bak bakalım kızın mıymış değil miymiş. Aklında bir şüphe kalmasın. Şüphe insanı öldürür. Dama benim için fazlasıyla basit bir oyun Şahin. Ben satranç severim.
Senin en büyük düşmanın ben değilim Namık. Kibirli oluş.
Herkes masum doğuyor. Hak ettiği gibi de ölüyor.
Abi etraf adam kaynıyor. Nasıl çıkacağız biz buradan? Bittik.
Korktun mu Cüneyt? Hı?
Kapıda da adamlar var. Ele'ye çevirirler bizi, hayatta çıkamayız.
Ağlayacaksan gelmeyecektin kardeş.
Baba, niye yaptın bunu? Niye? Kanın yerde kalmayacak baba.
Ebru Hanım iyi misiniz?
Neredeler?
Kaçtılar efendim.
Onlar kaçtılarsa siz hala niye nefes alıyorsunuz? Kes! Tamam. Şimdi önce babamı buradan çıkaracağız. Oo, savcı bey arıyor. Açmayacak mısın? Aç. Şahin Cigal'in intikam meleğini buldum de. Aç aç. Aç açabiliyorsan.
Hangisi geldi acaba? Ha? Savcı bey mi? Yoksa müstakbel eşim mi? Senden sonra hangisini göndereyim arkandan Aslı? Hı? Seni çok seven abini mi?
Açın kapıyı!
Yoksa kayınbiraderini mi? Ne dersin?
Ebru yapma.
Ah! Kalk! Uzak dur!
Tamam. Aptalca bir şey yapma sakın.
Kes sesini be!
Saçmalamayı bırak Ebru. Etraf polis kaynıyor. Bırak silahını.
Polis kim? Kim polis? Sevgili nişanlın mı? Savcı bey, ikimiz de ateş edemeyeceğini biliyoruz, öyle değil mi?
Aslı sana emanet.
Ama ben yapabilirim.
Ebru bak. Buradan çıkamazsın. At silahını, teslim ol.
Hayır! Ben babama bir söz verdim. Ve onun intikamını alacağım. Anladın mı? Tüm Emirhanları ve onlara yakın kim varsa hepsini bir bir geberteceğim.
At silahını!
Hatta şimdiden Ferhat'ın işi bitmiş bile olabilir. Şimdi sıra sende.
At silahını!
Hepinizi bitireceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.